Tamam.
Doruk'cum afiyet olsun. Afiyet olsun Doruk'cum.
Tamam.
<laughs> Sağ ol denir. <laughs> Çok mu acıktın?
Tamam.
Hiç konuşmaya dermanın mı yok? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun Doruk'cum?
Makarna.
Makarna afiyet olsun anneciğim. Kıymalı makarna yiyor çocuklar. Doruk'un karnı çok acıktı. Ay dur, saçında tüy kalmış. Buralar çok esiyor, rüzgar var. Doruk'un karnı çok acıktı ve bugün yemeğini bahçedeki evinde yemek istedi. Şöyle bir uzaktan da çekeyim size. Bakın çocuklar. Doruk sandalyesini koydu. Yemeğini ben getirdim.
Koltuk yap. Koltuk.
Evet, evinde koltuk yaptı. Ondan sonra yemeğini yiyor, karnını doyuruyor. Biz de böyle pencereden onunla sohbet ediyoruz. Anne oğul sohbeti. <laughs> Değil mi anneciğim?
Neden?
Efendim?
Neden?
Sohbet ediyoruz, pencereyi böyle dur bakalım. Şöyle kalsın. Ay şöyle bir pencereyi açayım da bir Doruk'la bir sohbet edeyim yahu.
Ee, koyayım mı makarnamı?
<laughs> Aman Allah'ım.
Koyayım mı?
Ha? E, yemeğimiz kirlenmesin, tamam. Kirlenmez herhalde. Dikkat et.
Kapatayım kapıyı.
Dur ben şuradan eşyalarımı alayım.
Ona sen tık tık yap, ben de açayım.
Tamam.
Tık tık.
Aa, acaba evde kimse yok mu? Tık tık. Tık tık. Ay pencereyi de kimse açmıyor, görüyor musun? Şu deliklerden bakalım evde kimse yok mu? Aa! <laughs> Aa, deliklerden görüyorum evde birisi var. Neden açmıyor acaba? Ay çocuklar bu arada <laughs> evimizin üstüne örümcekler basmış. Gördünüz mü küçük küçük örümcekleri? Bir saniye, ha, yakınlaştırayım şöyle. Net çıkmıyor galiba.
Tık tık yap.
Tamam, şimdi görüktü. Bir sürü örümcek var.
Tık tık yap.
Dur anneciğim, şu örümcekleri bir göstereyim. Evimizin üstü örümcek doldu çocuklar. Çünkü burada çok rüzgar var bu aralar. Polenler falan filan her şey evimizin üstüne geliyor. Bakar mısınız, galiba bu böcekler de
Bir pencereyi açmaya çalış.
evimizin üstüne düşmüş.
Tık tık yap pencereye.
Efendim?
Pencereye buraya.
Tamam, hadi pencereyi çalalım da biraz komşu komşu sohbet edelim, tamam mı anneciğim?
Şuraya bak.
Efendim?
Buradan sesine bak.
Yo yo, pencereden biz komşuyuz şimdi. Allah Allah Allah, buralar hep örümcekler. Bakın bakın çocuklar.
Tık tık yapabilirsiniz.
Tamam, tık tık yapacağım da örümcekler, Allah. Uçuyor örümcekler her yere.
Tık tık.
Kim o?
Aa, aa, merhaba. <laughs> Biz geldik, biraz sohbet edelim istedik seninle.
Ama ben açmadım pencereyi.
İyi. Evet, müsaittik.
Çünkü rahatsız olmak istememiştim.
Anladım. Galiba rahatsız ettik biz seni yemek yerken Doruk.
Ben ev sahibiyim ama ben rahatsız etmeseydiniz.
Bak, özür dileriz. Biz daha sonra gelebiliriz istersen.
Evet.
Daha sonra mı gelelim? Yemeğinizi mi yiyordunuz siz acaba, rahatsız ettik?
Evet.
Ah, çok özür dileriz. Tamam o zaman.
Niye kapattın pencereyi?
Tamam. Ben kapatayım şöyle. Şunu da kapatayım. Siz yemeğinizi yiyin. Bitince ya da konuşmak isterseniz haber verin, olur mu? Biz bekleyelim böyle. Aa! Tekrar merhaba. Konuşmak mı istiyorsun bizimle?
Yemeğimi yere koydum.
Tamam ama üstüne tozlar girmesin, olur mu anneciğim? Onu yiyeceksin. Elinde tutabilirsin istiyorsan. Ha?
Ne istediniz benden dün eskiden?
Tamam, biz sohbet edelim ama sen yemeğini bir al da çünkü şey olabilir. Yemeğin kirlenebilir anneciğim. Çünkü çok rüzgarlı ya. Üstüne kum, her şey dökülebilir. Tamam mı anneciğim? Güzel gözlüm. Cevap vermeyecek misin sen bize bakalım?
Şey, haber vermek istiyordunuz benden.
Efendim? Evet, evet, sohbet etmeye geldik biz. Arkadaşlarının da canı sıkılmış.
Ben ev sahibiyim.
Evet. Arkadaşlarının da canı sıkılmış. Benim de canım sıkıldı. Dedik ki bir do- şey, Doruk'un evine gidelim de bir penceresini tıklatalım. Sohbet edelim dedik. İyi düşünmüş müyüz?
Bir daha yapar mı öyle?
Tamam, iyi düşünmüş müyüz?
Bir daha yapar mı öyle?
Yapalım anneciğim. Tık tık mı yapalım?
Ne? Niye? Ben de açmayayım.
Tık tık. Tık tık. Aa, evde kimse yok galiba. Evde kimse yok galiba. Aa, içeride bir kıpırtılar var, bir şeyler görüyorum ama içeride birisi yemek yiyor. Aa, kapıyı açmıyor bize, gördünüz mü çocuklar? Rahatsız edilmek istemiyor. Biz gidelim en iyisi. Biz en iyisi gidelim. Hadi kalkın çocuklar, gidiyoruz biz. Kimse açmıyor kapıyı. Aa, gerçekten açmıyor. <laughs> Oğlum açsana. Açsana anneciğim. <laughs> Ciddi ciddi açmıyor. Hey. <laughs> <laughs> Ay oğlum açsana, konuşmaya geldik.
Hayır, yastık sanıyorum.
<laughs> Ama biz seninle konuşalım.
Yastık almak istemiyorum.
<laughs> Tamam peki.
Ev sahibiyim ben.
Tamam hadi k- kapatıyorum o zaman videoyu. Çocuklar boşu boşuna seni bekliyorlar. Tamam mı? Bir arkadaşlarına.
Merhaba.
<laughs> Ha, keyfin geldi mi? Arkadaşlarım sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın söyle.
Ne demiştin bana?
Efendim?
Sen eskiden evinde ne demiştin?
Ne demiştim?
Evden çıkayım mı istiyordunuz?
Hayır, evinden çıkmanı istemiyoruz. Hey!
Biz dışarıda size kavuşmak istiyorduk.
Aa, ama biz... Tamam, hoş geldin. Tamam. Tamam. Ha, bu arada Doruk'un yine kum a- şeyleri, oyuncakları kumların üstünde çocuklar. Önce biraz kum oynadık. Daha sonra Doruk'un karnı zil çaldı. Tırırırır diye. Bakın yoğurdu da var orada. Suyu da var. Yoğurdunu yemedi bugün, canı istememiş yoğurt. Şimdi sadece makarnasını yiyor çocuklar. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bakalım bitirdin mi? Eh, birazcık kalmış. Tamam Doruk.
Ev sahibiyim. Artık sizden konuşamıyorum.
Tabii böyle geç, böyle geç. Göremiyoruz çünkü. Heh. Heh, oturabilirsin oraya. Evet. Ay! Ay! Üf, tamam bak, tamam kalsın orada.
Makarnam.
<laughs> Ama duyu şey yapmıştın, doymuştun anneciğim, tamam.
Anana. Yarın
Sen bir şey söylüyordun oğlum. Ne demiştin?
artık sizden kavuşabilirim.
Ha, bizle konuşabilirsin. Yemeğini yedin, artık bizle konuşabilirsin.
Neden döküldü yere?
Harikasın.
Neden yere döktün?
Yemeğini bitirmeyi mi bekledin? Anladım. Çok iyi yapmışsın. Tabii ki yemek yerken rahatsız etmemeliydik biz seni. Tamam. Şimdi s- Hayır Doruk, beni lütfen pisletme.
O zaman edeceğim. Biraz daha okumadım.
Hayır anneciğim. Hadi bakalım sen oyununa devam et. Doruk'cum. Çocuklar, Doruk'un bugün anlaşılan pek konuşma modu yok. O yüzden biz kapatalım. Başka zaman tekrar görüşmek üzere.
Hı? Hı hı.
Hoşça kalın.
Ben konuşuyorum.
Hoşça kalın çocuklar.
Aha.